Bugün değil mi düğün? Ne yapıyorsun burada? Korkuyor musun? Korkma. Mutlu olacaksın. Kenan iyi bakacak sana. Layık olacak. Benim gibi değil o. Hiç üzmeyecek seni.
Üzerse?
Bana geleceksin.
Niye?
Çünkü ben kırk yılda geçse seni seviyor olacağım.
Farz et ki bu aşkı yaşamadık seninle. Farz et ki hiçbir geceyi paylaşmadık ikimiz. Farz et ki saçlarını bile hiç okşamadım. Hadi git, gözlerime baka baka git. Hadi git, hayatımdan çıka çıka git. Hadi git, yüreğimi yaka yaka git. Şairler ağlamaz gülüm, şairler ağlamaz. Farz et ki unutulmuş bir şairim köşe başında. Farz et ki hiçbir şiirimi sana yazmadım. Farz et ki hiçbir şarkımda adını bile anmadım. Hadi git sevdiğimi bile bile git. Hadi git bir kalemde sile sile git. Hadi git, hadi git hiç üzülme güle güle git. Şairler ağlamaz gülüm, şairler ağlamaz, ağlamaz. Farz et ki bir kum tanesiyim sahilde. Farz et ki bir çakıl taşıyım yol kenarında. Farz et ki boş bir kibrit kutusuyum elinde. Hadi git, hadi git üzerime basa basa git. Hadi git umutları asa asa git. Hadi git hiç konuşma susa susa git. Şairler ağlamaz gülüm, şairler ağlamaz. Şairler ağlamaz gülüm, şairler ağlamaz, ağlamaz. Farz et ki yok, yokum artık. Farz et ki öldüm. Farz et ki isimsiz bir mezarım dağ başında. Hadi git saçlarından bir tel bırakmadan git. Hadi git avucumda bir el bırakmadan git. Hadi git başucumda bir gül bırakmadan git. Şairler ağlamaz gülüm, şairler ağlamaz, ağlamaz, ağlamaz.